Kapalı Kapılar Ülkesi ve Açan Kadın. Bir zamanlar gözle görülmeyen ama her ruhun içinden geçtiği bir ülke vardı. Kapalı Kapılar Ülkesi. Bu ülkenin her köşesinde kapılar vardı. Bazıları altın gibi parlar, bazıları gri sisle örtülürdü. Fakat bu kapıların çoğu içeriden kilitliydi. Ülkeye sadece kalbinde bir çağrı duyanlar girebilirdi. Ve işte o gün Suna adında bir kadın içsel bir sesle oraya doğru yola çıktı. Sırtında yük yoktu ama yüreğinde açılmayı bekleyen binlerce kapı vardı. Ülkenin girişinde onu gri taşlardan örülmüş bir kapı karşıladı. Kapının üzerinde eski bir yazı. Her kapı kendi sesini tanır, kapının açılması için o sesi hatırla. Suna içini dinledi, sessizliğin derinliklerinden bir ses yükseldi. Ya Fettah! Ey açan, ey açtıran, ey içeri buyur eden. Kapı hafifçe titredi, bir çatlak oluştu ve o an ilk kapı açıldı. İçeri girdiğinde karanlık bir oda karşıladı onu. Odada duvarda asılı bir ayna vardı. Fakat aynada sadece kırık parçalar görünüyordu. Yanında bir varlık belirdi. Ben zihninim dedi. Senin geçmişten taşıdığın tüm korkuları sakladım. Bu aynanın parçaları senin çözülmemiş düğümlerindir. Suna derin bir nefes aldı, elini kalbine koydu ve fısıldadı. Ya Fettah, açıl kalbim, çözül zihnim, hatırla ışığını. Birden aynadaki parçalar yerli yerine oturmaya başladı. Zihin sustu, karanlık dağıldı ve odada bir ışık kapısı belirdi. Suna ilerledikçe önüne her seferinde yeni bir kapı çıktı. İnançsızlık kapısı, korkunun gölgesi kapısı, kendini unutmuş ruh kapısı. Her kapıda aynı sır işliyordu. Kalbini dinle, anahtarı hatırla adıyla çağır. Ya Fettah! Bu kapılar açıldıkça Suna'nın içinden geçen yollar da açılmaya başladı. Görmediği fırsatlar görünür oldu, kırılmış umutlar filizlendi, kapanmış kalp gözleri yeniden ışıkla doldu. Sonunda ülkenin en derin yerinde altın kapıyla karşılaştı. Üzerinde şöyle yazıyordu. Bu kapı seni sana açar. Dışarıdan anahtar yoktur. İçindeki en gerçek sesi çağır. Ve sadece onunla feth gerçekleşir. Suna ellerini göğsüne götürdü, gözlerini kapattı, derin bir nefesle en içten sesiyle söyledi. Ya Fettah! Altın kapı ağır ağır açıldı. Işık her yere yayıldı ve kapının arkasında kendi öz varlığıyla hiç unutmaması gereken bir yazıyla karşılaştı. Sen kapıların kadınısın. Açılan her kapı kapanmış bir korkunun ardıdır. Sen açıldıkça evren de açılır. Anahtar da sende, kapılar da. Unutma, sen açıldıkça her şey açılır. Ve işte o andan sonra Suna'nın içindeki açan kadın uyanmıştı artık. O artık her tıkanıklığın ortasında bir anahtar gibi duracaktı. Ve her yeni gün ya Fettah diyerek kendi kaderinin kilidini açmaya devam edecekti.
Ben ruhumdaki kilitleri çözüyorum. İlahi fethin nuruyla açılmayan kalmasın. Ya Fettah, bana yolumu aç. Görmem gerekenleri göster. Almam gerekenleri getir ve içimdeki kapalı baharı serbest bırak. Şifa nur olsun.